Ne diyorum eşek ben. Vallahi. Hadi. Ciddi ol şöyle.
Hadi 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 ya, uzatma haydi.
Hadi. Hadi. Hello arka. Hadi. Tamam hadi hadi. Hadi. Olmaz. Abi sen niye kamerayı kapattın niye?
Biz kurgu murgu çekmiyor. Başla. Taş kağıt makası doğru. Hadi. Hello arkadaşlar, gir tekrardan başla. Onu Instagram'a atarım bunu.
Yok oğlum, hepsini TikTok atsın ya.
TikTok'a.
Tutulursa başka bir şey atsın.
Tamam hadi başla.
Hadi başla.
Başla.
Hello arkadaşlar, biz geldik arkadaşlar. Taş kağıt makasla kaybeden eşek gibi yatar. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Yap.
Hayır.
Yap.
Yat.
Yap lan.
Hayır.
Yat lan yat. Yat.
Tamam vurma.
Yat hadi.
Ya, yat.
Abi benim atayım.
Tek mi çift mi? Abi eşek çöktü.
Kalktı bir daha yat.
Eşek. Eşek şekilde.
Aa.
Tek mi çift mi?
Çift.
Bilemedi, devam.
Evet devam.
Vallahi denemedim.
Allah şöyle yaptı. Oy. Allah. Tek mi çift mi?
Çift.
Tek. Tek.
Ya yalanınızı
Bilemedim. Vallahi diyorum.